Firavun, Karun, Haman, Bel'am, Ebu Leheb, Velid bin Mughire. Bütün bu örnekler var ya Kur'an'daki, anlam boşluğu nasıl kapatılır? Yani anlam boşluğu olan adamlar bunlar. Anlam arayışı yerine anlam boşluğunu küfür perdesiyle kapattılar. Biri iktidarla kapattı. Biri bürokratlıkla kapattı. Biri servetle kapattı. Karun servetle kapattı. Bel'am bürokrasiyle kapattı. Dinle kapattı. Dinle anlam boşluğu kapatılır mı? İnan canım. Niye? Yani itikat aslında fideizm onun inan dediği şey. Bizim iman dediğimiz şeyle alakası yok. Ebu Leheb anlam açığını, anlam boşluğunun üstüne örttüğü iki tane küfür perdesi vardı. Nedir? Anu maluhu ve ma keseb. Malı ve kazancı. Alın size anlam boşluğunun üstüne örtülmüş iki küfür perdesi. Malı ve kazancı. Kaldır bu perdeyi de anlamı keşfet be adam diyor aslında sure. Velid Mekke'nin vaiziydi, kadısıydı. Mekke müşriklerinin vaiziydi, kadısıydı, din adamıydı. Ve anlam boşluğunu ne yaptı? İnnehu fekkere ve kadder. Fekutile keyfe kadder. Thümme kutile keyfe kadder. Aman Allah'ım. Şu ifadelere bak. Şu ifadelerin sertliğine mi? Hayır. Nesine? Netliğine. Sert değil, net. Vakıa sertse ifade yumuşak olmaz. Bana da diyorlar, hocam ya çok sertsin. Allah aşkına, vakıanın kendisi cicim cicim bir şey değil ki. O kadar ağır ki. Ağır vakalar hafif sözcüklerle taşınmazlar. Onun için vakanın kendisi böyle.